Korona yeah. yeah, yeah. yeah, yeah. yeah, yeah. diye sahil kime güvence zaga? herkes hain Ballı ballı miski yengeniz heyecanlı düştü Akşam ev var mı? Duruştum. Yalnız içen varsa küstüm eskiden ağlar Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım İmda atayım da Çok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım Gel seni bana çakal kocaman Ankara'dan Lafı bile duyduğum arada derede Aramadım onu ama yanlış anlama Sırf yapılan hep farklı dalgalar Elinde duramaz canlı canlı yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım Her günü yeni kız farklı pantolon Bana harcamak için vakti var mı bol Sadece benmişim başka derdi yok Benim gözümde bir farkı kalmıyor Bir daha bir daha diyor bir daha diyor Bir dahası yok dedim ama inanmıyor Hayal mayal rüya hatırlıyorum Sana katlanmak bebek bayağı bir zor İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım İmdat imdat yok mu kafamızı Arabayı valeden aldıracak. gece ben kullanmayacağım. yok mu? yakalayacağım. Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Yeah, yeah. İmdat, imdat, yok mu, Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Yeah, yeah. İmdat, imdat, yok mu,